Çok sert, dikkat et. Kanka benim şu an pegler yerde sürtüyor. Çok keyfim yerinde.
Keyfim, ağzım kulaklarımda. <laughs>
Aynen öyle. Hop.
Açılarımı söyleyeyim mi?
Böyle.
kırk sekiz kırk altı. Ölmek için güzel viraj. <laughs> Patlayacaksan burada patlayacaksın abi.
Fren, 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 fren. Bıraktım. Fren arada da pek sürtüyorum.
Hmm.
Fren, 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 fren. Yattım, bıraktım, gazdayım. Gelen var mı? Yok. Arkadaşım bekleyeyim. Fren, fren, fren. Geçebildin mi? Evet, geçtim.
<laughs> Arkandan öyle bir geldim ki.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size neredeyiz? Firenze Dağları'ndayız. Ah, virajlı yollar biliyorsunuz bizim için en sevdiğim şeylerden birisi. Ama size virajlı yollardan sürmenin en önemli tekniklerden biri iz frenlemesini anlatacağım. Trail braking yabancı adıyla. Trail braking hem hep şu klasik bir bilgi vardır aslında, kırılması gerekir, virajda ön fren yapılmaz diye. Hayır, virajda ön fren yapılır. Şöyle, viraja ön frenle girilir. E, yatış açınız arttıkça ön freni azaltırsınız. Yani bunun amacı bir, gerçekten ön tekeri e, yüklüyorsunuz. Yani ihtiyacı olduğu zaman e, ön tekerin tutma şeyini belirleyen şey, pardon geçeyim. Ön tekerini e, ya grip dediğimiz tutma şeyini belirleyen en güçlü parça yani üzerindeki yük. Bunu da en iyi ön frenle artırabilirsiniz. Tabii yatış açınız arttıkça e, dönmek zorlaşacak. O yüzden de e, gidon elinizde sertleşecek. Gidon elinizde sertleştikçe ön freni yavaş yavaş bırakacaksınız. Ön freni bıraktıkça zaten motor daha çok dönmeye başlayacak. Bu hem çizginizi daraltır hem de viraja güvenli bir şekilde girebilirsiniz. Ee, hem de aslında bir yarış tekniğidir. Yani iz frenlemesi ama normal böyle sportif sürüşlerde zaten güvenli bir tekniktir. Zaten e, performans sürüşte, hatta yarışlarda hani e, biz ona şey diyoruz, hani boş şey, hani motor ya akselerasyonda ya da deselerasyonda, yani ya frende ya da akselerasyonda olacaksınız. O yüzden normal yarışlar gördüğünüz zaman hiçbir zaman boş frende gitmiyor. Fren, fren, fren apex'e kadar. Ondan sonra freni yavaşça bırakıp hemen gaza oturuyor. Yani sıfır milisaniye, arada hiçbir boşluk yok. Peki nasıl yapıyoruz? Böyle kamyon var tabii ki. Firenze Dağları bu için mükemmel bir tercih tabii ki. Gelen var mı? Yok. Arkadaşım bekleyeyim. Fren, fren, fren. Geçebildin mi? Evet, geçtim.
<laughs> Arkandan öyle bir geldim ki. <laughs> Trail brake'i gösterdim.
Burada şey, trail brake gösterdim mi? Aa, iyi, süper.
Gösterdim.
Arka stoplarından görebilirsiniz. Yani şu anda oh, Lotus'lar, B M W'ler.
Çok güzel bir yerde çekiyoruz bu arada videoyu.
Aynen. Yukarıda McLaren var. Yani biraz fren, yattım, freni bıraktım. Fren, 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 fren bıraktım. Yine geliyor. Fren, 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 fren bıraktım. Gazdayım. Arka stopundan görmüşsünüzdür onu. Tekrar. Fren, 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 fren bıraktım. Fren, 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 fren bıraktım. Gazdayım. Tekrar fren bıraktım, gazdayım. Şu anda full gazdayım. Frene ihtiyaç yok. Full gaz. Fren, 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 fren. Yattım, bıraktım, gazdayım. Orada mesela virajda fren yapılmaz diye bir şey yok. Virajda fren yapılır. Yapılmayacak şey motora gaz verirken yatış açınızı arttırmak. Fren, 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 fren. Gazdayım. Sabit gaz arttırdım. Fren, gaz. Orada virajda açılıp tekrar kapandı. O yüzden gaz açıp tekrar fren yapmak lazım. Ve o da istemediğimiz bir şey. Zaten motorda upset oldu yani. Fren, fren, fren. Döndük. Şimdi burada biraz zorlamayalım.
Aynen, Mesut Muhalliyiz.
Mahalledeyiz. Oo, yarış bayrakları. Çok iyi.
<laughs> Alışmışlar burada milletin gazlamasına.
Orada arkadaşlar bu yollar çok güzel yani. İtalyanların niye motorcu olduğunu anlıyorsun. Bir şeye gerek yok. Burada freni bırakırken de böyle laps diye bırakmıyorsunuz. Yavaşça bırakıyorsunuz. Laps diye fren bırakmak yok. Motoru yatırmaya başladığınız zaman gidon sertleşecek. Sertleştikçe bırakacaksınız. Korkmayın. Motor yani önünüzden laps diye gitmez. Korkacağınız şey mesela motoru yatırır, gaz verirken yatırmak size daha e, kolay geliyordur. O yüzden de hep yatırıp hızlı bir şekilde gaz açmaktan korkun. Motoru öyle düşürürsünüz.
Evet, şehir içine geldik. İtalyan abilere selamlar. Çatışmaya devam. Karşıya gidiyoruz. Fren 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 yatıyoruz. Döner adada. Döner adada devam.
Adamların lastikleri çok iyi bu arada. Bu, bu sürüşü bizim Türkiye'nin asfaltında yapmak biraz zor bence.
Hayatta oğlum pek bitti baksana. Döner adada pek sürtüyorum.
Hı.
Türkiye'de böyle bir şey var mı? Döner ada.
Sürtebiliyorsun. Bizim döner adalarımız kaymak gibi diyorum.
Nasıl? <laughs> Önce yanmasın ya.
Araba var mı?
Var. Ondan sonra yok. Mugello. Barberino del Mugello'dayız şu an. Çok güzel virajlar geliyor burada. Zor virajlar. Sağcı abiler var burada. Bir tane şey var.
Evet. Tail braking olarak o zaman tekniğimiz budur. Değil mi hocam?
Kesinlikle.
Başka ne anlatabiliriz? Viraja giriş açısı ya da noktası.
Kanka benim şu an pegler yerde sürtüyor. Çok keyfim yerinde.
Keyfim, ağzım kulaklarımda. <laughs>
Aynen öyle. Virajını da, trail braking'ini de. Hop. Neredesin?
Arkamda.
Süper. Çok sert. Dikkat et. Yok var mı sert lan? Şey çıkabilir diyor.
Açılarımı söyleyeyim mi?
Böyle.
kırk sekiz kırk altı.
Şimdi İtalya'da yaşamak istiyor musun?
Efendim?
İtalya'da yaşamak istiyor musun diyorum.
Yaşanır. İtalya'da emekli olunur abi. Ben sana söyleyeyim.
Ha ya, yaşlanınca böyle motor mu süreceksin?
Tabii canım, geleceğim buraya. Şuradan bir yer ayarlayacağım. Alacaksın iki tane motor. Akşama kadar süreceksin. Ölmek için güzel bir aşk. <laughs>
Söyleyeceğim sana, gel. Gel.
Gel gel. Ölmek için güzel bir aşk. <laughs>
Kesinlikle.
Patlayacaksan burada patlayacaksın abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videoların devamı için beğenip, yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bu serinin devamı Avrupa Turu listesinde karşınızda olacak. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.